Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben ekran nasıl kaydedilir onu size göstereceğim. Biz bunu ekran kaydını G beş Samsung Galaxy J beş telefonu, telefonu ile deneyeceğiz. Şimdi ben göstereceğim. Play Store'a gireceğiz. Google Play Store'den D U Record. İşte arkadaşlar onu yazacağız ve ilk çıktığına bas gireceğiz uygulamaya. Evet arkadaşlar, en iyi uygulama denilen bu uygulama ben yükledim. Şimdi ben size bu uygulamanın içini tanıtacağım. Evet arkadaşlar, işte bu video. Bu X Recorder'ın içi. Bu ayarları. Buradan sesi falan ayarlanıyor. Sonra buradan onun nasıl çekileceği falan. Foto, kamera. Böyle arkadaşlar. Tamam, teşekkürler ederim. Like atmayı unutmayın. İlk videom. Çok teşekkürler ederim izlediğiniz için.